Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yine hoş geldiniz. Bugün köpük challenge yapıyoruz.
Ne yapıyoruz tekrar söyler misin Öykücüm?
Köpük challenge.
Malzemelerimiz ne anneciğim?
Sen söyle.
Tabii ki. Bir adet tülümüz, deterjanlı suyumuz,
Bak kapa.
herhangi bir şişeyi kesiyoruz bağlamak için lastik ve kova.
Evet. Ortalığı dağıtmamak için yani.
Bunları, evet aynen öyle anneciğim. Bunları
Köpük.
malzemeleri şöyle bir şekil yapıyoruz. Lastiklerle kenarlarına bağlıyoruz ki açılmasın veya da herhangi bir zorluk yaşamadan köpüğümüzü yapalım. Evet Öykücüğüm, köpüğü yapar mısın?
Evet. Bakın.
Evet.
İyice.
Evet anneciğim, hızlı üfür.
Yani arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu.
Sonra deneyimizin başka bir şeyini yapacağız.
Evet, Öykü'nün nefesi biraz zorlanıyor ama daha iyi bir nefesle daha güzel şekiller çıkabilir.
Evet.
Köpüğümüzü köpürttükten sonra küçük bir pipetle de köpük yapabiliriz.
Evet.
Oo, bayağı güzel oldu bu.
Bye bye.